Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, yani bu bir haftalık vlog olacak. Böyle haftadan <coughs> kesitler eklediğim bir vlog olacak. Utandım biraz şu an, neyse. Yani öyle bir vlog. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Biraz hastayım. Biraz değil, kesinlikle bayağı hastayım. Bugün cumartesi ve sempozyum gibi bir şey var. Okulda, oraya gidiyorum. Ama şu an Ankara o kadar soğuk ki. Yani içlik giydim. Bakın. Her yer buz. Çok kötü. Yani Ankara şu an -11 derece falan tahminen yani. Öyle bir Ankara'ya uyandık. Bir de sempozyumun neyle alakalı olduğunu söyleyeyim. Yurt dışında diş hekimliği yapmakla ilgili bir sempozyum. Ben Ankara Diş 1. sınıf öğrencisiyim. Bizim okulda öyle bir sempozyum gibi bir şey olacak. Biz de arkadaşlarımla oraya gidiyoruz yani şu an. Çok üşüdüm. Arkadaşlar merhaba. Merhaba de.
Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Sen ses mi ısıttın az önce?
Günaydın takım.
Takım günaydın. Biz kongre için şey bekliyoruz. Azra kartını göster bize. Kartımız <laughs> ve poşetimizle şu an konferans beklemekteyiz. Arkadaşlar kongreden çıktık. Yani birinci oturumundan çıktık.
Evet.
Çok güzel anlatmadı mı kadın?
Evet, tatlı bir kadın.
Ben çok beğendim. <laughs> Ben çok beğendim kadının anlatışını.
Ben de beğendim.
Açıkçası çok güzel bir kongreydi.
Çok sıkıcı şeyler konuşuyoruz ya. Değil mi?
Peki.
Yazıyor yazıyor.
Tamam şey Ben ehliyet aldım yalnız.
Kaçırdım. Oha! Çekiyor musun şu an? Evet.
Evet, vlog devam ediyor. Mina'nın ehliyet alışı.
Mina ehliyet almış.
Vay be.
Komisyon iyiydi yani.
Bilgilendirdi hem de Cafer Hocam daha böyle.
Gelen gidenler, benim nota yazmam vesaire.
Dostlar kongre bitti. Adam hiç bakmıyor. Kongre bitti. Güzel bir kongreydi bayağı. Yurt dışından diş hekimliği yapmakla ilgili genel olarak. O tarz şeyler anlattı hocalar.
İtalya'dan, İspanya'dan hocalar geldi.
Tabii. Yurt dışında nasıl diş hekimliği yaparız falan, onunla ilgili bir kongreydi. Saat 11'de başladı. Şu an saat 4:30 oldu yani. Çok uzun süren bir şeydi. Öyle yani, o kadar. Günaydın dostlar. Bugün pazartesi, ben okula gidiyorum şu an. Pazar günü çekmedim yani bir gün atladık çünkü pazar günü hiçbir şey yapmadım. Şimdi okula gitmece. Fitim çok çok basic yani. Fazlasıyla basic bir fit. Öyle. Biraz boş yapasım olduğu için boş yapacağım. Dental anatomi dersine gidiyoruz. Aslında ondan önce bir tane daha iletişimle alakalı bir dersimiz var bizim normalde. Ama o ders iptal oldu. Geçen hafta da hoca gelmemişti. O ders iptal olduğu için Dersimiz 3.30'da başlayacak. Küçük bir kesinti yaşadık. Ve hava tabii ki çok soğuk. Yani çünkü Ankara'dayız. Hava tabii ki aşırı soğuk. Eksilerde tahminen. Öyle yani arkadaşlar. Ankara'nın ayazı soğuğu bitmiyor. Hava tabii ki çok soğuk. Ben çok daha az hastayım. Hala %0'a inebilmiş değilim hastalık konusunda ama çok az hastayım. Öyle. Bu kadar şu an anlatacağım. Hiçbir şey yok. Dostlar merhaba.
Dondum ya.
Hava yani eksi kaç?
Aa, buraya ne yaptılar?
Abartı morum şu.
Eksi 5 falan.
Bu ne?
Buraya yeni bir şey yapılıyor.
Güzel gözüküyor. İçinden mi
Bayağı
Aa, sincap
geçsek?
tatlı.
getirdi.
Bayağı tatlı. Ben niye belgesel modunda bir <laughs> vlog çekiyorum?
Ankara kampüs gezisi.
<laughs> Ankara kampüsü.
Ay ben niye herkesin bir şeyine vuruyorum ya?
Neyse. Biz aeratör değildi bunun
Bu ayak
Kanka ne
adı ya.
neden ya?
aldığımızı ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum. Aeratör mü aldık?
Ayak heykeli çok kötü değil mi?
Oha!
Abi kim neden böyle
Bu çok kötü bir heykel. Bu gerçekten çok kötü bir heykel. Biz malzemelerimizi aldık ve kahve içmeye gidiyoruz dersten önce. Günaydın dostlar. Hava zifiri karanlık yani şu an. Bakın. <laughs> Hava böyle. Bu saatte evden çıkmamı gerektirecek kadar önemli bir ders İşliyor muyuz? Sorarım yani. Sabah çok erken. Zaten ananı sikeyim. Ha, insanmış. Yani kuşlar bile uyanmadı farkındaysanız, cik cik sesleri bile yok. Çünkü hava aşırı soğuk. Hani herkes evine gitti. Yani kuşlar da evinden çıkmıyordur bu saatte. Hava çok soğuk. Hem dışarıda kimin ne işi var? Yok yani saygımız sonsuz. Saygımız sonsuz. Onunla ilgili bir düşüncem yok. 8.30 dediler. 8.30'dur gidiyoruz yani. Hani problem yok bununla ilgili ama hava çok soğuk abi. Çok soğuk hava. Götüm dondu. Eksi kaç ya? Eksi 20 falan mı? Yani arkadaşlar hava çok soğuk. Ben laba gidiyorum. Lab dersine gidiyorum. 8.30'da. Hiçbir şekilde bir aydınlanma yok havada. Sop soğuk bir hava. Eksi 10 mudur, 9 mudur? Eksi kesin eksi 10 falan yani hava. Öyle söyleyeyim. O kadar soğuk. Donar dona şöyle şekilde yemeğimizi de aldık. Okula gidiyorum. <laughs> Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Biz laba açtık az önce.
Aynen öyle.
Laba gelen kişi bizim disiplinimiz.
Böyle ders açtı insanların.
Bu sınıfta kimse de yok. Bizim disiplinimiz bambaşka. Şu an labı açan iki kişi olarak Erken gelişimizi kutlamak adına <laughs> karnımızı doyuracağımız kantine gidiyoruz.
Açız. Karnımızı doyuracağız. Bugün çok eğleneceğiz labda ya.
Evet, bugün 6 yapacağız. Dün hoca derste aslında nasıl yapacağımızı biraz anlattı. Ben biraz anladım hatta. İlk defa dersten bir şey anladım.
Ben kıvamına baktım.
Hah, evet.
Onu
Bir de şey falan dedi. Çok da bir şey anlamadım da şeyleri anladım işte dedi ya. Tek tek dökeceksiniz hani böyle arka arka.
Ha. Onu gerizekalı çocuk sordu çünkü. Ay hocam ben nasıl hem tutup hem döküp hem karıştıracağım.
Evet. Karıştıracağım.
Mal.
Nasıl yapacaksın acaba?
Aşkım gel direkt şey.
Ha. -1'e mi çıkacaksın? Ha, tamam, ben 7'ye çıkacağız sandım.
Yok. Orada yiyecek bir şey yok.
Öyle yani. Böyle bir durum güncellemesi.
Yaptıklarımızı da göster.
Alçılarımızı yaptık.
Benimkine bir şey olur mu? Böyle bir şey. <laughs> Herkes en güzelini gösteriyor.
Çok çok farklı, çok özgü.
Evet, gerçekten bunu asla göstermedim.
Benimki biraz kötü duruyor. Bu okey. Vlog'a merhaba demek ister misin? Oldu mu diş şeyi?
Onu izleyelim bir.
Dostlar merhaba.
Vlogumuzu izleyeceğiz.
Hello. Biz daha önce çektiğimiz çok özürlü hissettim.
Ama şu an bir izleyelim. Ama hiçbir şey görünmüyor.
Biz kahve içeceğiz yani kısacası.
Evet, hiçbir şey görünmüyor gerçekten.
Arkadaşlar biz derse geldik. Azra'yı da çekeyim, Mine'yi de çekeyim.
Benim
İlkini de
Ha, vlog devam.
kombinimi yeterince çektim.
çekmedim. Biz yemek yedik, kahve içtik, labdan çıktık.
Bunun ablamlar çok dalga geçiyor.
Derse geldik.
Burada biz izledik. Tamam.
Derse gideceğiz.
Ay olamaz.
Oho. Arkadaşlar ben eve dönüyorum. Dersimiz falan bitti. Hayatımda ilk defa bir dersten biraz olsun bir şey anladım. Çok güzel bir dersti. Ankara'da hava aşırı soğuk olduğu için biraz perişan olduk yollarda. Olsun, en azından bugün de atlattık. <laughs> Arkadaşlar güno. Anatomi dersine gidiyorum şu an. Hava fark ettiyseniz aydınlık. Niye? Çünkü anatomi hocamız 8.30 dersimize 9.30'a almak gibi süper bir iyi niyetlilik yaptığı için hava aydınlık ama hava çok soğuk. Havanın soğukluğu ile ilgili bir değişim yok. Hala eksilerdeyiz. Öyle ya, tam bütün vlog benim okula gitmem, okulda bulunmam ve dönmemden oluştuğu için. Şu anda da okula gidiyorum. Bu kadar. Arkadaşlar güno.
Benim tuttum o zaman.
Abi şu saçımı görüyor musunuz?
Keşke Mina'yı uyurken çekseydim.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Anatomi dersini beklemekteyiz.
Günaydın.
Saat 9.30. En azından 9.30'a aldığı için ders.
Bir dakika İlkin. En azından hoca ders 9.30'a aldı. Bence okey yani.
Azra yine geç kalacak gibi. Onun yiyeceği azarlardan biz sorumluyuz.
Evet, Azra gene denk geç kalacak. Baya. Bence derse girmesin zaten geç kalırsa.
Aynen.
Çok kötü azarlar. Aa geldi. Azra geldi. Azra'yı çekemedim.
Helal olsun.
Niye ki geç kalıyorsun bu kadar?
Önce sen bir sorulara bak.
Niye bu kadar geç kalıyorsun? Bu kadar açıkta. Derse gireceğiz yani. Vlog zamanı. <laughs> Arkadaşlar merhaba.
Sürekli başlatıyor yani.
<laughs>
Ve hani hiçbir şey söylemiyor. Bak insanlar görüyor.
Evet, arkadaşlar merhaba.
Bir anda bunlar böyle kasap gibi bir yerde ne yapıyorlar?
Kafa kes.
Hiçbir şey.
Anatomi dersimiz bitti.
Hı.
Ben altımı açmaya çalışıyorum.
Begüm altısını açmaya çalışıyorum. Benimkiler çok kötü olmuş.
Yani bu çok kötüydü. Bu ama acayip kötü. İlk başta alçıyı ben yaptım, yetmedi.
Evet. <laughs> Benimkinden koyduk.
Azra'nın alçısını mı ekledik falan. Çok kötü zaten.
Bu ne? Dişin yarısı yok.
Bam yani.
İçinde mi kal?
Hayır kanka bu. Yo evet kırılmış. Ben bu kadar kötü bir alçı görmedim hayatımda.
Şu diş yok. Lateralin yok.
Kanka bu çok kötü. Yani buna harcama alçıya yazık.
Durum değerlendirmesi. İF'e gideceğiz.
Yolculuk İF'e.
Ha, önce kahve de değil mi?
Ben kahve içmeyeceğim galiba. Açıktan çok çabuk.
Ayça. Neyse. Gittiğimiz mekanda açarız.
Dostlar biz İF'e geldik. Burada İpek. Ayça, Azra. Tanıyorlar canım.
Aa.
Doğru. 100 kere tanıttım.
Benim kanalım aslında.
Herkes yemeğini yiyor. Bu kadar. Bir küçük bir durum Boran hep uyuyor zaten.
Boran uyuyor. Biraz sushi yesek de ağzımızın tadı.
Küçük bir durum güncellemesi sadece. Bu kadar. Biz yemek yedik, kahve içtik.
Starbucks'ta kahve içtik ve
Starbucks'ta kahve içtik ve şimdi Azra'nın etkinliğine gidiyoruz. Azra Hanım etkinlik ayarladı. Çanta boyayacağız.
evet.
Ama yamuk yumuk tut kamerayı.
<laughs> Tamam. Genç Diş Hekimleri Derneği kapsamında bir etkinlik düzenledik.
<laughs> Evet, ona gidiyoruz.
Şimdi ona gidiyoruz.
Çanta boyayacağız. Ekip çek.
Öncesinde ama Rossmann ve Gratis'e gideceğiz.
O zaten Allah'ın emri.
O zaten evet çok da şey değil.
Allah'ın emri.
Burada Alp var.
İlkim de çıksın.
Nereye?
İlkin ve Boran.
O kadar laf ediyor.
<laughs> Nereye ben de çıkacağım?
Nereye? Nereye?
Nereye ya?
Rossmann ve Gratis'e. Şimdi.
Evet.
Ay.
Ben kendime bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün vlog çekiyoruz. Azra'nın resmi bok gibi oldu.
Ben öyle diyorum. Ben
Bugün ben yöneteceğim vlogu.
efendim canımın içi. Duymuyorum seni, duymuyorum.
Ha söyle. Kanka ben şu an Bahçeli'deyim.
Bu bayağı iyi oldu.
7. caddeye falan
Alacağım. Alamaz.
7. caddeye girme direkt şey.
En güzeli bu. En güzeli çilek bu arada. Tartışması çilek. Ama nazar boncuğu da çok iyi çünkü yapması da çok zor.
Tabii. Yaptım bir şeyler.
En kötüsü de
Şu bayağı iyi.
Sen anla benim şey.
Wellness LoL'deki nickname'in mi? Tam LoL nickname'i bu arada. Wellness olsa Wellness Plat Stack.
Wellness XXTR.
Bak XXTR yapınca o bronze stack oluyor.
Bronze stack oluyor evet.